Merhaba, hoş geldiniz. Ben Çınar Kaplan. Bugün önemli bir konu hakkı ve önemli bir duyuru yapmak için burada toplandım. Daha doğrusu bu video önemli bir video olacak çünkü diğer videolarım saçma sapan bile olsa bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu gerçekten önemli bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kaybolan uçak mh370 seferi sayılı uçak mh370 seferi sayılı uçak enkazın bulun 11 yılında yeniden aramaya başlandı demiş. Şimdi bu uçak nasıl bir uçaktı? Kaybolan uçak derler. Ki kaybolan uçak diyebiliriz ancak bununla ilgili bir şey yok yani. Benim söylemek istediğim bu uçak bir anda kayboldu gökyüzündeyken, evet. Tuhaftı. Bazen insanlar değişik şeyler görebiliyor ve bununla alakalı bir şey gözlem yok yani. Ama teoriler elbet var ve benim de 4-5 teorim var. Bununla ilgili de bugün açıklama yapacağım ve bu videoyu çekmesim geldi. Hazırsanız başlayalım. Kaybolan uçak, senin için buradayım ve bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, bu uçak 2014 yılında 8 Mart tarihinde bir buradan Malezya'dan hava yollarından başkent Pekin'den uluslararası havalimanında uçarken Malezya Hava Yolları'na ait bir uçakmış. Ki kaybolduktan sonra da yani hiçbir yerde bulunamamış. Bununla alakalı teoriler insanlar yapsa da bir şeyin gerçekten kaybolması sorunsuz şekilde sorun. Yani bir şeyi bilmeden yapmak farklı, bir şeyi nasıl olduğu farklı. Dümdüz giden bir uçak için yani saçma gelebilir. Geldik teorilerimize. Ancak teoriden önce bu uçağın saat kaçta kaybolduğuna geleceğim. Öncelikle uçak kalkmış. Zaten yolcularından birkaç kişi tanıyorlar yani. Bir tane adamın eşi bununla alakalı binlerce kere Netflix'te böyle bir dizi var. Netflix'e isterseniz bakabilirsiniz. Telif hakkı yemeden önce kapatalım konuyu. Yani demek istediğim bu bilen kişiler bunlar habersiz yani. Nereye gittiklerini veya ne yaptıklarını bilmedikleri için ölüm kalım meselesiyle gidiyorlar. Yani bu bir çeşit teoriye bağlı. Yani onun için üretmekten zarar gelmez diyemiyoruz, diyebiliyoruz. Bunun herhangi bir olasılığı yok. Geldik, devam edelim. Öncelikle uçak kaybolduğu için Yani uçak kaybolduğu için herkes saatler sonra o kişilere ulaşacaktı. Hatta ulaşacaktı değil. O kişileri bekliyorlardı. Sonra bir anda bulaşamadılar yani. Öyle kaldı olay. 227 yolcu vardı. 12 mürettebat taşıyan Boeing 777 tipi yani Lumbur'dan Pekin'e giderken kaybolmuştu. Bu çok tuhaf bir olay. Yani bazen insanlar bu olayları ciddiye almıyor ama hayatta her türlü şey var. Ben Müslüman olabilirim. Ancak biz her türlü dine karşı değiliz. Yani ne kadar Müslüman olsak da, onların fikirlerini yapmasak da, onları savunmasak da onların fikirlerine de ihtiyaç duyabiliriz. Ya da duymaya gerek yok. Onlar da bizim gibi hangi şeyi kullandıklarını biliyorlarsa onlara destek olabiliriz. Ama bu fikir paylaşımı yönünden. Yani Hristiyan olsun, Yahudi olsun, istersen herhangi bir dine tutmasına gerek yok. Bilime inanıyor olsun. Bu kişiler Müslümanlara karşı değil. Ancak Müslümanların yapmadıkları ya da biz onların yaptığı şeyleri yapmak zorunda değiliz. Yani demek istediğim fikir paylaşımı her zaman açık. Şimdi geldim kaçta saat yani hala gelemedim. Saat 4:20 4:30 sularında kayboldu. Yörüngeden çıkmıştı. O saati kapamışlar. Yani bir daha asla ulaşamadığı için, yani artık şey kestikleri için tuhaf şeyler, yani kimse artık o yörüngeden bir daha radardan sistem alamayacak. Ya kapatıp açmaları lazım ya da kapatıp açmadan bir şey olması lazım. Evet. Çok tuhaf. Yani o kapattıktan sonra bir anda her şey şey olmuş. Yok olmuş. Tuhaf. Neyse arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna gelelim. Gerçekten beni yani abone olup like atarsanız sevinirim kanalıma. Gerçekten beni seven arkadaşlar. Onlara Allah razı olsun. Bu videoyu bazı kişiler izlerse sevinirim. Eğer bilime merakı olanlar. Özellikle dini açıdan belki de teorilerimi açıklamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız teoriler. Videoyu kapatmadınız değil mi? Çünkü video devam ediyor. Şimdi ise teorilerimi açıklayacağım. Ama çok kısa süreci için videoyu kapatmış gibi düşünüyorum. 15 saniye bir teorilerimi açıklayayım. Birincisi, bu olayda kesinlikle ama kesinlikle kaçırılmış olabilirler. Ama uzaylılar değil. Yani kesinlikle orada bir yeri köşeye çekip birilerini öldürmüş olabilirler. Ama bu bir teori. İkincisi olarak bir yere düşmüş olabilirler ama o zaman enkaz çıkar. Üçüncüsü olarak radar sisteminde kimliğini değiştirmiş olabilirler uçağın. Evet. Kimlik değiştirme hakları olmasa bile başka bir pilotun gelip orada kimlik değiştirme etkisi olabilir anlaşmalarında. Yani demek istediğim, uçağı insanları bir yerde öldürüp sonra o kimliği değiştirip yapmış olabilirler. Neyse. Teorilerim bu kadardı. Videoya bye diyorum.